Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte League of Legends dereceli maçımızı Garen oynuyor. Ve karşımıza Darius var. Açıkçası sus. Yasuo alacaktım. Sen ben level altıda bir eşeğe keseriz. Haricinde sıkıntımız. Şu minyonlar bir gelsin de. Keşke alsaydın kanka dedi. Oynamayı biliyorsa alsaydım mahvolurdum. <laughs> Eren'den de ben tırstım. Level altıda başlarız. Şöyle sakince oynayacağız. Tamam. Q'ya da verdik. Q'ya da verdik. Ah bir de koşabilsem koşmuyor çar. Çar çok yavaşlıyor. Farm kaybetmedik. Şu anlık aşırı iyiyiz. Ve bizim e, pasif var. Pasif çok iyi. Aslında level altıda bunun ırzına bile geçerim. Tamam. Sakin olacağım. Burayı ittireyim. Oy oy oy. Onu vurma yok. Güzel. on sekiz farm. Bu farm alabilecek mi hepsini? Alamayacak. Alacak mı? Aldı mı lan? Kaçırdı. üç tane kaçırdı. Abi ben de kaçırıyorum. Güzelce vurdum ve çıktım. Güzelce vurdum. Çıktım. Çok iyi. yirmi dört farm. Levelde ben öndeyim. Şöyle farmlarımızı alalım bir. Güzel. Ben onu vurdum. Ben pasiften can kazanacağım. Level altıda ben bunu zaten direkt hırzına geçerim. E, Kha'Zix geliyor. Kha'Zix ne alacak burada? Vampiri keser bak. Sıçra atacaktım bir an kendimi tutam. Vallahi bir an sıçra atacaktım bu arada. Kendimi Urf'ta sandım bir an. Bir saniye olsa kendimi Urf'ta sandım. Çok kötüydü. Kenan almışlar. İlk defa bir de Kenan almış. Uzun zamandır.
Şöyle bir base yapıştırayım. Kim öldü lan? Güzel, Varus iki kill almış. Ölmüş de ya nasıl. Parmak kaç da base at artık. Ne kadar bekleyip bir daha. Hem. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Neyse. V P V P. V P V P kardeşim. V P kardeşim. Çok kötü bir durumdayız. yediye üç toplam. Bakın. iki, iki, üç. Varus kasarsa bir Varus'a güveniyorum. Şimdi Q vereceğim. E vermeyeceğim. Oo, iyi vurdu. Gerçekten iyi vurdu. Potumu içiyorum. Level altıda tokatlayacağım. Level altıya kadar sabır. Oba şöyle. Ah be, onu alamadık. kırk üç farm. Level altı olmam az kaldı. De sen niye böyle geliyorsun ki erkek? Çık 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 çık. Level altı zaten keserim ben. Şimdi şurayı ittirip level altı olacağım. Tabii. Hıp hızlı burayı ittireyim bari. Şöyle. Tamam. Base atıyorum. Bekle. Bende tahrip var mı? Ah be. Tahrip yok bende. Şunu play'i de alabilirsem var ya. Çok güzel oldu. Base atmadan şimdi bunu biraz da onu düşünmek lazım. Kesemem büyük ihtimal. O yüzden base. Alıyorum. Alıyorum. Tamam. Adam taktik uyguluyor beyler. Adam taktik uyguluyor. Çok ciddi bir suç. Bunu yaptığı çok ciddi bir suç yani. Onu söyleyeyim. Ben buna girsem çok büyük bir şeyler değişecek. Çok çok büyük şeyler değişecek.
Şöyle. Artık buna girebilirim. altmış iki fark. Çok güzel çıktım. Hasarımı verdim. Kanama bitsin, geri gireceğim. Çok güzel. Mis gibi kestim. Yalnız bizim Kenan çok büyük bir boklar yemiş. Bizim Kenan çok büyük bir boklar yemiş arkadaş. Şöyle hızlıcana. Yone çok tilt edici. Biletleri alayım da bari biraz para gelsin. Oo güzel. Güzel ha. Bu arada baya baya iyi. Ağzına tüküreyim, onu nasıl alamam ya. sekiz levelim. Level üstünlüğü var. Abicim. Geliyorum. Geliyorum. Az. Tamam gidiyorum ben. Ah be Kenan be. Orada nasıl alamazsın abicim? Bu eşek de şimdi benim kuleme vuracak işte ya. Çok güzel. Heh, hayaleti de basarsın. Ama siz böyle sürekli ölürseniz ben ne yapacağım beyler? Oho. Oğlum bu oyun yaş ya. Vallahi bu oyun yaş. Ehe. Bari ejder al be. Ejder alalım. Ejder ejder. Lee. Lee altı levelsin, adam sekiz level. Nasıl bir fark yedin Lee? Onu alınca bari yedi ol. Ağzına tüküreyim Lee ya. Bu arada item de benden üstün ha Darius. Ama level üstünde var bende de. Hayaleti de yok.
Şöyle bir kaçıyorum. Çok güzel oldu. Ben şuradan bir can kasacağım. beş kanaman yok. Benim ultim bir şekilde al almam lazım. Şöyle. Aldım. Bir şekilde aldım. Ama işte bizim ekip ölmemesi lazım. Nasıl yapacağız? Şöyle hızlıca ittiriyorum. Buradan plate'imi de alayım. Plate'i de alma, alsam aç gözlü olur muyum? Olmam herhalde. Tamam. Bir base atacağım. Sana gelebilirim. Çok güzel. Çık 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 çık. Çık çık gel gel. Abi Lee ne yapıyor? Çık. Gözünü seveyim çık ya. Ben yine base atamayacağım değil mi? Adam oyuna fitlemeye geldi. on bir levelim. Ulti farkıyla keserim aslında. Tuşturum var. Bir levelim. Base atıyorum. dokuz level o. Hocam beyler. İyi. Sadece ejder al. Başka bir şey yapma. Sadece ejder alması lazım Lee'nin. Güzel, o öldü Varus'a. Ultisi varsa Swain'in boku yedin. Abi sen ne yapıyorsun Lee ya? Arkadaşlar bu Lee'nin oynayışı şaka mı?
Ya cidden o yap- yapılacak iş değil ya. Olacak iş değil. Olacak iş değil ya. Kenan'a kalsın o, Kenan'a. Ya Ali sen ne biçim adamsın ya. Ya ikiye yedisin, üçe yedi oldun. Ne değişti kardeşim? Lan be. Ya çok uyuz oluyorum arkadaşlar şöyle tiplere. İlk kule plate'ini aldılar işte. Alamadık. Abi bu da güçlü ha. Bu da item bir. Güzel güzel. Kenan'da da bir şeyler kalıyor. Güzel güzel. Varus kasarsa sıkıntı. Neredesin lan, gelmiyorum. Abicim iyi vurdu ha. Bir de hayat basıp devam etmedi niye? Niye acaba? Allah Allah, niye acaba la? Gelip de ne? Nereye gidiyoruz? Tüye verdim. Yiyeyim bir de. Şunu mu alak diyorum. Tamam. Sen niye geliyorsun oğlum? Allah. Oho, kimler kimler? Kimler kimler? Çok güzel, onu da kestik. Ah be, onu tuttursa neler neler olurdu. Çok güzel vurdum ona. Abi bizim bot gidiyor işte ya. Bot gitmeyecek. Ne yapacağız bota? Senin aklında ne var hiç anlamıyorum ha. Senin aklında peynir ekmek demiş. Hayır, bottan yarıyorlar. Varus ya. Abi takıma güvenemiyorum bak. Vallahi takıma.
Abi sen onu öleceksin ya. Güzel kesti. Vallahi hilesinden onu ölmesini beklerdim ha. Böyle bir potansiyeli var. İyi. Ejder. Ejder verdik. Neyse. Yapacak bir şey. Oturup ağlamaktansa. Dur ben bir tanklatayım. Oo. Tamam ben geliyorum ya. Abicim be. Darius yok. Darius yok gençler. Darius ağzınıza sıçma. Darius'u bir daha keseceğim. Ya aklını Alam almadık mı lan biz daha yeni bunu? Şöyle bir vuruyorsam. Abicim inanılmaz vuramadım. Ben de kötü oynadım. Bir de oldum, kötü oynadım. Bu arada ayakkabı alalım artık. Zırh ayakkabısı iyi gider ya. Zırh ayakkabısının da para yetmiyor ama. on ikiye beş. üç itemi var adamın. Adam üç item. üç item. Gün oynayın. Arkadaşlar. Abi şöyle bizim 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 şeylerin hemen bir fight'a girmesi var ya. Tank ayakkabısı alacağım. Sat şunu. Al bunu. Şunu teke tek de kesemedim ya. Yani ultim vurmadı. Yani vurmadı, o kadar güçlü. Kurtardı herhalde. Orada ultim onu teklemesi lazımdı. Oluyor la. Oy oy. Ben iki itemim. Bu bir item. Abi Darius niye benden çok güçlü gözüküyor ya? Herif benden çok güçlü gözüküyor. on dört saniye ultime. Alın siz. Ben Kha'Zix gelirse döneriz. Güzel.
Güzel güzel, onu da aldık. Abi şimdi ha lan dedim şimdi ağzımıza tükürmesin bunlar. Güzel, bu güzel bir gelişmeydi. Varus'un Varus'a çok güveniyorum. Varus kasarsa çok şey değişir. Ben de bir base çekeyim. Ha, it- ittiriyor muyuz? Abi devam. Vurun. Çık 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 çık. Çık, ağzımıza sıçacak, çık. Hiç iyi olmadı ya. Yani nerede girip nerede çıkacağımızı bilemiyoruz. Alalım şunu. Şöyle ittirelim. Ben bu Samira'yı kesebilir miyim? Güzel, kestim. İyi de para verdi açıkçası. Çok güzel oluyor bu. Şuradan bir base. Bitti mi bu? Yok, bitmedi, az kaldı. Base atmıyoruz. Abi şu vampiri biz almadık mı ya? Habire çıkıp duruyor oğlum, bu nasıl bir... Bunu aldığımızı hatırlıyorum. altı yüz, sekiz yüz, bin, bin diyorum. Gerekiyor. Kuleyi de alırsak hani korumaktan öleceğiz ya. beş oldu. Çık. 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 Sen de beni kesebilecekmişsin gibi geliyorsun.
Tamam. Çık. Çık. Hasbinallah. Girdik artık. Çok güzel girdik. Çıkın diye sinirlendim ya, yine ölecekler diye. Lan takıma bir şey oluyor. Bir anda ölüyor böyle. Darius ulti atıyor. Samira ulti çakıyor. Herkes tak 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 diyor. Yani çok kritik bir maç. Bedim var şu anda. Base atma bir şeyi keserim ha. Darius. O kadar güçlü. Şöyle bir base. Li. Ejder'e. Şöyle. Şunu da aldık mı? Tamam. Olunabilecek. Samira'ya ben fight'ta orada az önceki fight'lere Samira'yı hedeflemiştim. Abi şurayı itin oğlum. Burayı iten yok mu? on altıda ultimi üçüncü defa güçlendiriyorum. Tamam. Şimdi. Eksik canı yüzde otuz beş kadarıyla eşler gerçek asıl. Çok güzel. Darius bok yedi. Sen al. Arkaya at. Arkaya atamayacağım mı? Çok güzel vuruyoruz. Ben biraz geri çıktım. Korktum. Tırstım. Çok güzel. Güzel güzel. üç öldü. Ha sen varsın. Çok güzel. Bana bir şey yapamazsın zaten. Samira'dan aşırı korkuyorum bu arada. Yani karakter bütün oyunu değiştirebilecek kadar dehşetli bir güce sahip. Bütün oyunu değiştirebilir arkadaşlar. Oradan yaralım diyorsun. Şuradan da açalım. Siz oradan, biz buradan. F F verecekler mi acaba? beş otuz beş gerçi. Oyunun şeyini çok ben değiştiriyorum ya. Tangım ya. Dönüyorum.
Ah be. Neyse olmadı ama can çalmasını engellemek için cellat aldım. Çok kötü girdik ya. İki ihni açtık mı? Lan bari şunu açın be. Şunu açsaydık güzel olurdu. Kötü zorlayacaktık onu. Neyse. Arkadaşlar Kenan öyle bir malca girdi ki size onu göstermek bile istemiyorum. Üzülmeyin diye. O yüzden şu anda herkes ligi kovalıyor. Çok aptalca. Biz geleceğiz. Biliyor da bak. Oynayacağın çarın yazdım. <laughs> Gel Varus, seni korurum ben. Abi heybetli vuruyorlar. Senin var. Aha. Gel gel gel. Bir tanesini yakalayıp ağzına tükürmek vardı. Yani base'i tutuyorlar. Gel Baron. Baron yapar mıyız? Gel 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 gel. Totem var mı totem? Yone yok, onu söyleyeyim. Çok güzel. Yapıştır base'i. Bulut Ejder'ine gidilir gidilir. Buradan geliyorum ben. Türk onlar. Geliyorum. Buraya çek, buraya çek, buraya çek ejderi, buraya çek. Hah. Tamam. Süper. Baron artı ejder de aldık. Süper oldu. Gel şimdi mide gel, mide gel. Fight, fightlayamazlar. Fightlayamazlar. Mide gelin. Neredeler? Base'deler değil mi? Çık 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 çık. Oha, Varus demiş. Bana girdiler ve Yone öldü. Yone o da güçlü. yedi sekiz on. Gerçi keşke Samira orada kesebilsem. Abi bana girdi ama hasar çıkmadı. Yani hiçbirinden hasar çıkmadı beni öldürebilecek kadar. Yani müthiş bir şey bu. Çok güçlüyüm ben şu anda. Samira'dan korkuyorum sadece. Ultiye basınca var ya. İhni alalım, ihni alalım. Gel ihni.
İhni aldık. Şimdi sıçrayla girsem ultim yok. Çık. Geri. Geri. Gel bota. Gel gel. Oğlum gelsenize işte ya. Fightlıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Sizden kimse ölmemiş. <coughs> Vursun kule şu ikisi. Hemen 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 vurun. Acıma yok zaten. Tamam, ultiyi de atmadım bunlara. Çık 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 çık. Yapıştırıyorum. Tamam. Gel bitireceğiz. Bitireceğiz. Ult Eğer Samira ulti alsaydım bok yemiştik ha. Bitti bitti. Sen vur ona. Ha. Ben de buna vurayım. Arkadaşlar güzel maçtı. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim.